Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda hesap çekilişi yapacağız. Bu haftaki hesap çekilişini yapacağız. Toplamda 3 tane hesap vereceğim. Birinci ve ikinci hesabımıza tüm abonelerimiz katılabilecek. Üçüncü hesabımıza ise sadece özel üyelerimiz katılabilecek. Bildiğiniz gibi bu tarz çekilişleri haftalık olarak yapıyorum. O yüzden umarım bildirimlerinizi açık tutuyorsunuzdur. Her zaman söylüyorum bunu. Gün geçtikçe oyuna yeni arkadaşlarımız başlıyor ve bu tarz çekilişlerim onlar için çok yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar inşallah özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlara çıkar bu hesaplar ama bu görmüş olduğunuz birinci hesabımız gerçekten çok güzel bir hesap. Birazdan inceleyeceğiz. Bu hesabın sahibi Ahmet Sever kardeşim. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu hesabı bana çekiliş yapmam için verdi ve tüm abonelere yapmamı söyledi kendisi. Ve onun istediği şekilde tüm abonelere bu hesabı sizlere çekilişle vereceğim. Şimdi hesabımızı incelediğimiz zaman hesabımız 64 levelde ve enerji olarak 3501 enerjisi var. Güzel yani kasılabilir, bayağı bir enerji var kullanılabilecek. Gümüşü ve cevheri çok fazla açık değil ama madeni fazla değil ama madeni açık arkadaşlar. Ve günlük girişlere girdiğimiz zaman hesap günlük girişlerde 171 artı ödüllerine geçmiş. Bu seri ödülleri almaya devam edecek hesap alan arkadaşımız. Birinci hesabın kahramanlarına girdiğimiz zaman şöyle girelim. Evet şöyle girelim ve ekranı çekeyim arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi hesap güzel bir hesap, kasılmış bir hesap ve çok güzel kahramanlar var içerisinde. Efsanevi kahramanlar zaten çok güzel. Bunlar kullanılabilir ve şu an için bile hiçbir şey yapmasa kalıntılar bile iyi kötü yani bayağı bir idare edebilir. Büyük Un var bu hesapta, çok sevdiğim bir kahraman ve benim kendi hesabımda da mevcut ve beni oyunda taşıyan bir kahramanla Drakes 60 atılmış ve bu kahramanlar kasılmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim, hatta kitaplanmış mı? Evet, kitaplanmış. Yani kasılmış çok güzel bir hesap şu an sizlerden birisine gidecek. Yine bu şekilde efsanevi kahramanlarımızdan ziyade çok güzel de epik kahramanlar var yine kasılmış, kafa parçalayan ve filan. Oldukça güzel, kusurlu 60 atılmış, eczacısı 60 atılmış, esrarlı arbidesi 60 atılmış ve Ignatus var. Kanalımda çok güzel bir videosu var. Örümceğin bölümlerini geçebileceğiniz ve aynı zamanda birçok bölümde de size yardımcı olacak. Ninja 60 atılmış, kasılıyor. Sinisa 51 levelde kasılıyor arkadaşlar. Arayıcı var hesabın içerisinde ve yargıç var. Vergisi 50 levele atılmış. Acı sorumlusu, rektörü vesaire bir dünya çok güzel kahraman var. Saymakla bitiremeyeceğim. Burada da kraliyet muhafızı var. Max SP'ye göre hasar oran. Yani oldukça güzel bir hesap. Kesinlikle ve kesinlikle alan arkadaş çok şanslı. Ve şöyle mahzene de bakalım.
Evet, mahzende de güzel kahramanlar mevcut arkadaşlar. Şimdi bu birinci hesabımızdı. Birinci hesabımız oldukça güzel. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Yani sevdiğiniz bir hesap olur. Örnek veriyorum, birinci hesap sizin hesabınızdan güzeldir ve çekilişe katılacaksınızdır birinci hesap için. Lütfen yorumlarda çekilişe katılırken sadece birinci hesap için katılıyorum diye belirtirseniz, hani ikinci hesap sizin hoşunuza gitmemiştir, boş yere size çıkarsa da hani kullanmayacağınız bir hesap gelmesin size, ziyan olmasın. İhtiyacı olan arkadaşlara gitsin. Zaten bu çekilişleri yapmamındaki en büyük neden ihtiyacı olan arkadaşlara hesaplar hediye etmek. O yüzden de ihtiyacı olan kişilere gitsin bu tarz hesaplar. Evet, bu birinci hesabımızdı. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci hesabımızı inceleyeceğiz. Sonra videonun sonunda da katılım şartlarını söyleyip videomuzu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, ikinci hesaptayız ve ikinci hesabımız biraz böyle başlangıç hesabı gibi, başlangıç hesabına yakın bir hesap ama güzel bir hesap kesinlikle. Şimdi ikinci hesabımızı inceleyelim. İkinci hesabımızdaki enerji durumu 24.000 enerji var. Oldukça güzel bir enerji probleminiz olmayacak. Ve cevher ve gümüş fazla yok ve yine maden açık değil bu hesabımızda. Günlük girişlerde ise bakalım bu hesap günlük girişlerde arkadaşlar, yani yaklaşık olarak hatta 5 gün sonra Drakes'i alacak. Yani 180 gün ödüllerini bitirmiş olacak. Ve içerisindeki kahramanlara baktığımız zaman 5 gün sonra Drakes gelecek. O cepte Drakes'i almış olacak ve içerisindeki kahramanlara baktığımız zaman Kale 60 atılmış ve efsanevi bir kahraman var. Hiçlik türü bir kahraman. Güzel bir kahraman, kesinlikle kullanılabilecek güzel bir kahraman ve inceleme notları da oldukça güzel. Ve onun yanında epikler de var arkadaşlar. Jarek gibi, Eczacı gibi kasılmayı bekleyen güzel epik ve nadir kahramanlar var. Donmuş Ölüm Perisi kesinlikle kasılmaya değer bir nadir kahraman. Şöyle altlara doğru bakıyorum. Altlarda pek bir şey yok gibi sanki. Evet, altlarda pek bir şey yok gibi. Şöyle inelim de gözden kaçırdığımız bir şey olmasın. Evet, bir de mahzene bakalım. Mahzende de neler varmış. Güzel. Mahzende bir tane soğuk kalp var burada. Kasılacak kesinlikle, 60'a atılacak. Zindanlarda çok işine yarayacak. Ve altta acı sorumlusu var ve onun üstünde Max HP'ye göre vuran kraliyet muhafızı var. Kesinlikle ikisi zindanlara taşıyacaktır bu hesapta. Ve hani kasılabilecek yüksek Kağıtun gibi, Kara Elhain gibi güzel orta epikler de var bu hesabın içerisinde. Arkadaşlar hesap güzel. Özellikle yani oyuna yeni başlayan bir arkadaş için çok güzel bir hesap diyebilirim bu hesapta. Çünkü yani bazen oluyor ki 50 levelde 60 levelde olan arkadaşlarımız var. Daha hesabında günlük girişler dışında verilen efsanevi bir kahraman olmayan arkadaşlarımız var. Ve bu hesapta efsanevi hem de işlik türü güzel bir efsanevi kahraman ve güzel epiklerle başlamış olacak ve ilerlemiş olacak. Evet, yalnız emek istiyor bu hesap. Kasılması gerekecek bir dünya kahramanları var.
Evet, şimdi 3. hesabımıza geçeceğiz. Normalde demiştim ya videonun başında 3 hesap olacak diye. Arkadaşlar bu hesapları 5'e çıkartalım. 3 tanesi tüm abonelere olsun. Bunu videonun ortasında kararımı değiştirdim. 2 tanesi de sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız olsun. Şimdi 3. hesabımızı inceleyelim. Tüm abonelere olan son hesabımızı inceleyelim. Sonra katıldan destek olan arkadaşlarımızın 2 tane hesabını da inceleyelim. Sonra videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar 3. hesabımıza geçtik. 3. hesabımızı da inceleyeceğiz. Bu hesabı da tüm abonelerimiz katılabilecekler. Şimdi tüm abonelerimiz için bu hesap 3. hesabımız içerisinde 22.000 enerjisi var. Oldukça güzel bir enerji. Çok hızlı bir şekilde kasılacaktır. Ve gümüşü ve cevheri çok fazla yok ama hesabın içerisinde de 2 tane mor taş, 6 tane de mavi taş mevcut. Artık kendisi açar hesabı alan arkadaşımız etkinlikler geldiğinde ve günlük girişlerde de hesap 271 artı gün serisine başlamış. Şöyle hesabın içerisine girdiğimiz zaman, bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Discord sunucumuza yeni bir Discord sunucusuna geçtik. O Discord sunucusunu da yine açıklamalar bölümünde bırakacağım. Oradan katılmanızı tavsiye ederim, davet ediyorum sizleri. Orada yine aklımıza takılan sorular birbirimize sorarak ilerlemeye devam edeceğiz. Sohbetimiz vesaire yine aynı şekilde olacak. Bir önceki sunucuda olduğu gibi o sunucuda da etkinliklerim ve cevher çekilişlerimdeki işte durumlar gibi bu tarz çekilişler içinde muhabbetimiz ve etkinliklerimiz olacak. O yüzden kesinlikle açıklamalar bölümünde bulunan Discord adresimize davetlisiniz, katılabilirsiniz. Evet, 3. hesabımızı incelemeye devam edelim. Efsanevi kahraman olarak güzel efsanevi kahramanlar var ve Septimus çok güzel bir kahraman, 60'a atılmış, kasılmış bir kahraman. Kesinlikle çok büyük işler yapacaktır bu hesapta. Yanında kraliyet muhafızı var. Kesinlikle çok güzel bir kahraman, kasılmış Sinisa var. Soğuk kalp 60'a atılması gerekiyor. Ve yanında efsanevi kahraman ve epik kahramanlardan oluşan güzel bir hesap arkadaşlar. Kesinlikle özellikle oyuna yeni başlayan bir arkadaş için çok şahane bir hesap olacaktır. Paragon'da mevcutmuş. Bir de mahzene bakalım. Evet, mahzende de kasılacak epik kahramanlar var. Evet, hızlı geçiyorum videomuz uzun olmasın diye ve 3. hesabımızı da inceledik. Şimdi 4. ve 5. hesaplarımızı da inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi 4. ve 5. hesabımıza sadece katıldan destek olan arkadaşlarımız katılabilecekler. Onlara hem cevher çekilişlerinde hem de bu tarz hesap çekilişlerinde ayrıcalıklar yapıyorum. Zaten bu videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Eğer çıkarsa çok şanslısınız, çıkmazsa hiç üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü haftalık olarak bu hesap çekilişlerini yapıyorum. Ayda bir kere de hem cevher çekilişi içerisinde epik kitap ve mor taş olan bir çekiliş yapıyorum. Onu da ayda bir kez yapıyorum. Kesinlikle bildirimlerinizi açın.
Hesap kazanmışsanız eğer çekiliş bu arada 3 gün sürecek ve 3 günün sonunda kazanan arkadaşları video ile açıklayacağım. Ve 24 saat bekledikten sonra o kazanan arkadaşlar bana ulaşmazlarsa eğer yine açıklamalar bölümünde bulunan yeni Discord sunucumuzdan veya açıklamalar bölümünde bulunan Instagram adresimden o hesapları, kazanmış oldukları hesapları doğrudan Discord grubumuzda hediye olarak vereceğim. Evet, umarım bildirimlerinizi açarsınız arkadaşlar. Ve şimdi 4. ve 5. hesaplarımızı da inceleyeceğiz. Arkadaşlar 4. hesabımızdayız. 4. hesabımızda çok fazla enerji yok maalesef. 1500 kadar bir enerji var. Ve gümüşle ve cevher de çok fazla yok ama madene açık bir durumda ve içerisinde 6 tane mavi taş, 1 tane mor taş mevcut. Ve günlük girişlerde de bu taşları kendiniz açarsınız artık ne çıkarsa hesabı kazanan arkadaşlar. Ve günlük girişlerde de 189. gün ödülünü alarak devam edecek. Güzel. Güzel, çok fazla ilerlenmemiş günlük girişlerde. Ve kahramanlara baktığımız zaman şöyle girelim. Evet arkadaşlar, bu hesaba söylemiş olduğum gibi sadece katıl üyeleri katılabilecekler. Katıldan destek olan arkadaşlarımız katılabilecekler. Bu dördüncü hesabımız içerisinde kasılmış bir ninja var. Kesinlikle çok güzel bir kahraman ninja. Ve şöyle devam edelim. Jintora var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir efsanevi kahraman. Gölge Soyu endeksinde kesinlikle çok güzel işler yapabilen bir kahraman. Ve vuruş hasarları olsun ve işte şeyler olsun, beceriler olsun, birçok yerde iş yapabilen bir kahraman. Zayıflatma ve defans azaltma gibi özellikleri var. Yani bayağı güzel bir kahraman. Ben de olmuş olsaydı kesinlikle kasıp bir rehber videosu hazırlardım. Ve yanında 60 levele atılmış bir insan yem mevcut. Ölümsüz takım yapılabilir mi diye bakıyorum. Arkadaşlar ölümsüz takım şöyle var mı? Yani bir insan yenle de ölümsüz takım yapılabilir de bu hesapta biraz hani kalıntılarda sıkıntı çeker. Onu da tabii ki ilerleyen zamanlarda bu insan yerinin yanına bir acı sorumlusu veya ikinci bir insan yen çıkmaz ise bir insan yenle de ölümsüz takım yapabilir. Yalnız bu hesapta savaş dökümcüsü de var. Yani bir insan yemle bir savaş dökümcüsüyle de ölümsüz takım yapılabilir. Bu hesaba ölümsüz takımlı hesap diyebilir miyiz? Çok rahat bir şekilde diyebiliriz ki içerisinde toprak büyücüsü de mevcut. Tabii bu kahramanın özelliklerini biraz düşürdüler, hasarını vesaire, ama yine de güzel işler yapacaktır. Yine de güzel işler yapıyor. Kasılmış bir şekilde Sinisa var ve Anax var, 60'a atılmış ve Fayna var ve Körük var arkadaşlar. Ve altta da güzel epik kahramanlar mevcut hesabın içerisinde. Bayağı güzel epikler var yani. Birçok yerde iş yapabilen, örümcekte olsun, işte zindanlarda olsun, Ateş Şövalyesi'nde, ondan sonra Buz Golemi Tepesi'nde Tyrell gibi bir kahraman ve onun yanı sıra yani bayağı güzel kahramanlar var arkadaşlar. Bu epik kahramanlar da kesinlikle ve kesinlikle Şişko Fahrekin gibi kasılmaya değer epik kahramanlar göstermiş oldum. Drakes kesinlikle kasılmaya değer bir efsanevi kahraman, 60'a atılması gerekir bu hesapta. Çünkü bayağı faydasını görecek. Ve şöyle baktığımız zaman Bayağı güzel kahramanlar var ve vallahi hoşuma gitti yani şu an hesap. Bu kahramanların hepsi de gerçekten de 60'a atılması gereken kahramanlar atılabilir yani hiçbir problem yok. En kötü ihtimalle grup savaşlarında çok ciddi anlamda faydalarını görürsünüz bu epik kahramanların. Güzel. Güzel arkadaşlar, yani kötü değil. Bayağı güzel kahramanlar varmış. Hesap hoşuma gitti. Evet, şöyle çıkalım. Evet, bu dördüncü hesabımızda söylemiş olduğum gibi bu dördüncü hesabımızda topluluklar kısmından sadece katıldan destek olan arkadaşlarımızın görebildiği gönderinin altına katıldan destek olan arkadaşlarımız katılabilirler. Ve 5. ve son hesabımızda inceleyelim, sonra da videomuzu sonlandıracağız. Evet, 5. ve son hesabımıza geldik. Bu hesaba da sadece katıldan destek olan arkadaşlarımız katılabilecekler. Bu hesapta biraz böyle başlangıç hesabına yakın bir hesap. Arkadaşlar hesabın içerisinde 30.000 enerji var. Oldukça güzel. Yani harca harca bitmez. Cevher ve gümüş çok fazla olmasa da gümüşü güzelmiş. 6000 gümüş var. Maden açık değil maalesef ve içerisinde taş yok hesabın. Günlük girişlerde de hesabımız şöyle bakalım. Günlük girişlerde de 171 artı seri günlük ödüllerini almaya devam ediyor. Ve şöyle kahramanlarına girdiğimiz zaman bu hesap emek istiyor arkadaşlar. Günlük girişlere alınmış, taşları açılmış ve bırakılmış bir hesap. Madame Series kasılmış, kesinlikle çok güzel bir epik kahraman ve yanında Lissandra var. Benim kanalımda da rehber videosu var ve benim hesabımda da aktif olarak kullanmış olduğum bir kahraman. Destek türü bir kahraman. Güzel dönüş metre düşürme özelliği var bu kahraman. Kesinlikle zindanlarda ve arena gibi yerlerde güzel işler yapacaktır. Ve Ninja, Drakes ve altında çok güzel epik kahramanlar var ve bir soğuk kalbi de var. 40 levele atılmış ama 60 atılması gerekiyor. Ve altında iki tane mezar nöbetçisi var. Hatta 3 tanemiş yani, maşallah mezar nöbetçisine. Işık yeminlisi var. Avatarı var. Ondan sonra Erinyesi var. Kesinlikle Erinyesi de kullanılabilecek bir zehirci. Ezicisi var. Kara el haini var. Kara ateli var. Ondan sonra kraliyet muhafızı var. Kızıl miğferi var. Epik olarak da güzel epik kahramanlar var. Nadirlerden de kullanılabilecek nadir kahramanlar hesabın içerisinde mevcut. Yani şöyle bir de mahzene bakalım. Evet, mahzende bir şey yokmuş arkadaşlar. Yani güzel bir hesap, sadece emek istiyor. Bu hesabı kasmak gerekiyor. Kastıktan sonra da birkaç tane daha güzel kahramanlar çıktığında bu hesapta tadından yenmeyecek güzel bir hesap olacaktır kesinlikle. Evet, kalıntı durumunu vesaire de artık zaten kasıldıkça bu 5 hesabımızda çok daha ilerleyecektir. Çok daha güzel hesap olacaktır.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Katılım şartlarını zaten biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için zaten videonun ortasında söyledim mi bilmiyorum ama birinci, ikinci ve üçüncü hesabımıza katılmak için bu videonun altına katıldım yazmalarınız yeterli olacaktır. Bu videonun altına yine aynı zamanda katıl üyeleri de katılabilirler. Katıl üyeleri aynı zamanda 4. ve 5. hesap için de topluluklar kısmında sadece katıl üyelerinin görebildiği gönderinin altına katıldım yazmaları yeterli olacak. Arkadaşlar çekilişimiz 3 gün sürecek. 3 günün sonunda video ile kazanan arkadaşları belirleyeceğim. Söylemiş olduğum gibi bildirimlerinizi açık tutmaya devam edin. 24 saat bekledikten sonra hesabı teslim edeceğim. Bana dönüş yapmayan arkadaşlarımıza da yeni Discord sunucumuzdan hesapları doğrudan rastgele arkadaşlarımıza hediye olarak vereceğim. Bu arada yine tekrar etmek istiyorum, açıklamalar bölümünde bulunan Discord adresimize davetlisiniz. Çünkü o Discord adresinde zaman zaman doğrudan bir anda bir hesap hediye edebiliyorum. O yüzden Discord'umuzda da bulunmanızı tavsiye ederim. Ve birçok oyun hakkında duyuruları vesaire Discord sunucumuzda yapıyorum zaten ve yapmaya da devam edeceğim. Bu sunucumuz yeni bir sunucu. Eski sunucudaysanız da çıkmanıza gerek yok ama o sunucuyu aktif olarak kullanmayacağız artık. Bu yeni sunucumuzda olacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Davetlisiniz yani, uzun lafın kısası. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki çekiliş videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol şanslar herkese arkadaşlar.